Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sizin için harika bir yüz serumu hazırladım. Bunu chia tohumuyla yapacağız, ayva çekirdeğiyle yapacağız. Chia tohumlarını önceden 4-5 saat suyun içinde bekletmeniz gerekiyor. Bir tatlı kaşığı chia tohumuna yaklaşık bir çay bardağı su ekledim. Önceden kaynatıp soğuttuğum suyu ekledim. Dilerseniz normal suda ekleyip bekletebilirsiniz. Ama ben yüzüme yapacağım her şeyi ve saklanabilecek her şeyi her zaman kaynatıp da soğutuyorum arkadaşlar. Siz de böyle yapabilirsiniz. 7-8 ayva çekirdeği kullandık. Bunu da 2-3 gün boyunca suda bekleteceksiniz. Jel kıvamını alacak. Hem lekelerimiz için çok çok iyi hem de kırışıklıkları gidermede harika bir çözüm. Bunların ikisini süzüp diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz. Chia tohumunu süzerken dikkat edin çünkü çok kaygan ve elinizden kayabilir. Dilerseniz süzgeçte kullanabilirsiniz ama süzgeçte çok fazla suyunu, jelini alamazsınız. O yüzden tül perde parçası kullanabilirsiniz. Küçük bir tülbentiniz varsa da kullanabilirsiniz. Aynı bu şekilde iyice sıkıp içindeki jeli almamız gerekiyor. Chia tohumu hem cildimizi gençleştirecek hem güzelleştirecek. Çünkü içinde omega 3, A, B, D ve E vitaminleri var bolca ve bu da cildimiz için çok çok güzel. Hem cildimizi besleyecek, hem kırışıklıklardan kurtaracak, hem de pürüzsüz bir cilde sahip olmamız için yardımcı olacak. Çok güzel bir tohum arkadaşlar. Dilerseniz bu tohumu çiğ olarak da yiyebilirsiniz. Sağlığımız için de çok güzel. Ayva çekirdeği kullanacağız. Bu da lekelerimiz ve kırışıklıklarımız için harika bir çözüm. Dilerseniz ayva çekirdeğini sadece jelini kullanabilirsiniz lekeler için birebir. Ayva çekirdeğiyle yaptığım leke maskesi de vardı. Onu da izleyenler biliyor. Bu iki tohum cildimiz için gerçekten çok güzel bir seçim. Hem besleyecek hem de bizi gençleştirecek. Çok kolay, çok basit bir serum arkadaşlar. Bunu her gün kullanabilirsiniz. İçeride, dışarıda, gece, gündüz her zaman cildinize sürebilirsiniz. Ayva çekirdeklerinin üzerine 2 yemek kaşığı su eklemiştim ve chia tohumlarından çıkan su da 2 yemek kaşığı oldu. İkisini birebir yapmanız gerekiyor. Dilerseniz çok fazla da yapabilirsiniz. Bu miktarları 2'ye çarpıp 3'e çarpıp daha fazla yapabilirsiniz. Bir ay boyunca saklayabilirsiniz. Hiçbir şekilde bozulmaz arkadaşlar. Bu da aklınızda olsun. 10 damla E vitamini kullanacağım.
Dilerseniz A vitamini de koyabilirsiniz. Dilerseniz hem A hem E vitamini de kullanabilirsiniz. Ben de şu anda A vitamini kalmadı. Sadece E vitamini kullanıyorum. Dediğim gibi ikisini de kullanabilirsiniz veya ikisinden birini de kullanabilirsiniz. Hangisi elinizde varsa. Bu karışımı iyice çalkalayıp her zaman çalkalayıp yüzümüze süreceğiz. Ve susam yağı kullanacağım. Susam yağı da cildimiz için harika bir yağ. Hem kuru ciltleri yumuşatıyor, besliyor hem de çok güzel bir şekilde sıkılaştırıyor. Bu da kırışıklıklarımız için çok önemli. İçerindeki antioksidanlarla cildimizi temizleyecek, toksinlerden arındırıp cildimizi besleyecek. Sivilceli arkadaşlar için çok güzel bir seçim. Onlar da kullanabilir. Bütün cilt tiplerine uygundur. Çünkü gül suyu da koyacağız ve hassas ciltler için de çok güzel bir serum olacak. Gül suyu bizim her zaman cildimizi koruyan çok güzel bir su. Ve buna biz aloe vera jeli ekleyeceğiz. Bitkisini kullanabilirsiniz ama çok fazla saklayamazsınız. O yüzden aloe vera jelini kullanacağım. %99 içinde aloe vera jeli var. Her zaman söylüyorum. En az %95 içerikli aloe vera jeli satın alın arkadaşlar. Çünkü cildimiz her şeyden önemli. Kullandığım bütün malzemeleri gördünüz. Hepsi doğal ve cildimiz için çok faydalı yağlar, besinler arkadaşlar. Bunu her zaman kullanabilirsiniz. Sabah, akşam, yatacağınız zaman kullanabilirsiniz. Kremlerinizin altına süreceksiniz. Dilerseniz gece uyumadan önce sürüp sade olarak yüzünüze sürüp uyuyabilirsiniz. Hiç fark etmez. Hem cildimizi gerecek, hem besleyecek, hem de kırışıklıklardan, lekelerden bizi kurtaracak. Küçük bir şişeye koyacağım. Kullanmadan önce çalkalamamız gerekiyor. Şişeniz yoksa sorun değil. Krem kabına da koyabilirsiniz ama kullanmadan önce karıştırmanız gerekiyor. Bunu şimdi iyice karıştıracağız ve cildimize uygulayacağız. Uygularken her zaman masaj yapın aşağıdan yukarıya doğru. Çünkü bu cildimiz için çok çok önemli. Bütün kremleri, serumlarınızı her zaman masaj yaparak cildinize yedirmeniz gerekiyor.
Çok güzel bir kıvamı oldu. Eğer sizde varsa o küçük pompalı şişeler orada da kullanabilirsiniz. Daha rahat olur. Ama bu şekilde elimize dökeceğiz. Bakın. Yüzümde hiçbir makyaj yok.
Ve size göz kapakları düşüklüğü için de küçük bir masaj göstereceğim arkadaşlar. Bura için önemli. Şimdi göz kapağınızı krem sürdüğünüz zaman tutun ve böyle masaj yaparak gelin. Sıkıştırıyoruz ve böyle çekiyoruz. 10 tekrar yapın. Her gece krem sürdüğünüz zaman yapın. 10 sefer bu şekilde yapın ve bu şekilde yapıp gidebilirsiniz. Veya bu şekilde yapıp çekebilirsiniz. Hiç fark etmez. Ve kaz ayakları için. Serum kurudu. Kremimizi süreceğiz. Bu elimi yukarı çekeceğim. Bunu da yan getireceğim. Bu şekilde. Bu kırışıklıklarınızı açacak. 10 tekrar.
10 tekrar. Hem kaşınız kalkar hem de sarkık göz kapaklarından kurtulmuş olursunuz. Tabii çok fazla düşmemişse arkadaşlar. Eğer çok fazla göz kapağınız düşükse onlara hiçbir şey yapamazsınız maalesef. Küçük bir operasyon geçirmek zorundasınız. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda, başka bir tarifte görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.